Hu hu komşu komşu oğlun geldi mi?
Geldi geldi.
Ne getirdi?
Erci boncu.
Kime kime?
Sana bana.
Başka kime?
Başka kime?
Kara kediye.
Para kedi dede.
Ağaca çıkmış.
Ağaç dede.
Balta kesmiş.
Balta dede.
Suya düşmüş.
Dede.
İnek içmiş.
İnek dede.
İnek nerede? Dağa çıkmış.
Na dede.
Dağ nerede Zelal?
Bitti yandı bitti kül oldu.
Ama biraz daha güzel söyleyelim ya. Komşu komşu. Oğlun geldi mi?
Geldi geldi.
Ne getirdi?
Erci boncu.
Kime kime?
Sana bana.
Başka kime?
Başka kime?
Kara kediye.
Bana kedi dedi.
Ağaca çıkmış.
Ağaç dedi.
Balta kesmiş. Kayıyor musun? Balta nerede? İnanmıyorum sana ya. Kaydın. Balta nerede?
Suya düştü.
Su nerede?
Yandı bitti kül oldu.
Hayır, daha yanmadı. Su nerede Zelal?
Balta kaçtı.
Su nerede? Su inek içti.
İnek nerede?
Dağa çıkmış.
Daha nerede?
Neredeymiş dağ?
Bitti yandı bitti kül oldu.
Aa, yanmış bitmiş kül olmuş.
<laughs>
Peki kutu kutu penseyle söyler misin?
Kutu kutu bese, elmamı yese, arkadaşım anne, arkadaşım dese. <laughs>
Aferin.